Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle bir tavsiye bulunmak istiyorum. Ee, bir tane T R T birde bir yayınlanan bir dizi var. seksenler diye bir film. Ee, bu seksenler diye film yeniden başlıyor. Yani eski bölümleri başlamıyor. Yeni, yeniden yeni bölümü çekiniyor. Ee, bu yüzden şöyle bir şey söyleyeyim ben arkadaşlar. Bu dolaydan e, ne zaman başlıyor belli oldu. Ee, beş Ekim iki bin yirmi birde. O yüzden şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer başka bir şey söylemek istiyorsan, yani aman şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, eğer e, seksenler ne zaman başlıyorsa bana yorumlara yazın. Ee, videomuzun sonuna geldik. Yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ama daha oyuncuları belli belli o değil daha. İyi günler.